Canım güle güle kullan eşyalarını, harika.
Sandalye.
Bak görüyor musun, kala kaldım ortada.
Ve mor.
Hemen gidiyorum. Pardon, bakar mısınız? Gözlük numaram biraz artmış. İnanmıyorum. Merhaba. Ay iyi ki çağırdın beni arkadaşım. Bugün de hava ne kadar güzel. Güneş yaz gibi pırıl pırıl parlıyor. İyi ki gelmişiz. Aynen öyle. Bugün canım pırıl pırıl parlamak istedi. Şşt, Bulut kardeş, sen istersen gidebilirsin. Ben bugün gökyüzünün sadece bana kalmasını istiyorum. Aa, mesai saatim erken bitti o zaman. Tamam, hemen gidiyorum. Gökyüzünde yalnız kalmayı çok seviyorum. Merhaba kızlar. Siz geleli çok oldu mu? Yok yok, biz de daha şimdi geldik. Ama iyi ki geldik değil mi? Hava çok güzel. Gerçekten evde durulacak gibi değil. Günlük güneşlik. Aynı yaz gibi. Baksanıza zaten yazlık giyinmişim. Tamam tamam, bu güzel havanın tadını çıkartalım. Şu pembe salıncağa ben biniyorum. Aa, pembe salıncağı kaptı, görüyor musun? O zaman ben de şu arkadaki salıncağa bineceğim. Bak görüyor musun? Kala kaldım ortada. Tamam tamam, ben de kaydırağa bineyim o zaman. Aslında kaydıraktan kaymak en keyiflisi. Ya ben acaba ne taraftan gidecektim? Bu taraftan mı yoksa bu taraftan mı? En iyisi şuradaki güzel kızlara sorayım. Pardon, bakar mısınız? 24. caddeye nasıl çıkabilirim acaba? Güzel bir soru. Ben bilmiyorum. Kızlar, bilen var mı aranızda? Evet evet, ben biliyorum. Buradan dümdüz gideceksiniz. Sonra sağa döneceksiniz. Tekrar dümdüz gidip sola döneceksiniz. Çok güzel tarif ettiniz. Teşekkür ederim. Bebeğim de ağlamaya başlamıştı. Arkadaşım da beni bekliyor. Rica ederim, ne demek. Hoşça kalın. İyi günler size. Aa, ev dedim de aklıma geldi. Ne oldu şekerim? Benim bugün kargom gelecekti. Ne aldın ki kargon gelecek? Sorma canım, neler aldım neler. Hani benim buzdolabım çok eskimişti ya. Buzdolabı aldım. Masa ve sandalye aldım. Aa, ne güzel. Güle güle kullan hepsini. Şekerim, öyle bedavadan güle güle kullan olmaz. Hadi bize gidelim. Hem kargoyu bekleriz hem de giderken alışveriş yapıp çay demleyip hep beraber yeriz. Ne dersiniz? Olur olur, bana da uyar. Peki ne alacağız giderken? Pasta mı, börek mi? Canım sen ne istersen onu alırız. Hadi o zaman hemen gidelim. İnşallah kargo gelmemiştir.
Dur dur bekle. Hemen gitti, görüyor musun? Kolay mı? Koskoca eşya almış. Kızlar, siz nereden geliyorsunuz böyle? Hava çok güzel ya, parka gittik, parktan geliyoruz. Sallandık, kaydıraktan kaydık. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bana birisi adres sordu. Tam da evimin olduğu yeri. O sırada aklıma geldi. Ben bugün kargo bekliyordum. O yüzden apar topar bize geldik. Gelirken de alışveriş yaptık. Çay demleyeceğiz. Sen de gelsene bizimle birlikte. Hem kargodan aldıklarımı görürsün. Olur, tamam. Ben de göz muayenesine gitmiştim. Gözlük numaram biraz artmış. Ama gözlüklerini sürekli takıyorsun. Niye numaran artmış ki? Ya bazen sıkılıyorum ve çıkarıyorum. Sürekli gözlük taşımak da zor yani. Evet canım, çok haklısın. Belki biraz daha büyüyünce ameliyat olursun ya da lens taktırıp gözlüklerinden kurtulursun. Evet evet, ben de o yüzden yaşımın dolmasını bekliyorum zaten. Hadi kızlar, kapının önünde mi sohbet edeceğiz böyle? Gelin içeri girelim. Yalnız çayı ben demleyeceğim. Siz şimdi açık falan yaparsınız. Tamam tamam. Kızlar inanmıyorum, bakar mısınız kim geliyor? Merhaba. Polly Pocket'in evi burası mı acaba? Evet benim, buyurun. Kargonuz var hanımefendi. Hemen veriyorum. İnanmıyorum. Polly, kargocun Batman çıktı. Gerçekten çok ilginç değil mi? Ne kadar karizmatik, ne kadar değişik bir adam. Hadi hadi bekletme, adam senden imza bekliyor. Geldim geldim. Nereye imzalayacaktım? İyi günlerde kullanın. Hoşça kalın. Polly, Batman'e bakmaktan kargonla hiç ilgilenmiyorsun. Hadi açalım artık şu kargoyu. Meraktan çatlayacağım. Tamam kızlar tamam. Hadi hemen açalım. İşte Polly Pocket ve LOL bebeklerimize uygun masa, sandalye ve buzdolabından oluşan mutfak setimiz. İşte çok şeker, minyatür, mini minnacık mutfak takımlarımız. Hadi bakalım neler varmış.
İçecek buzdolabı.
Neden içecek buzdolabı?
Çünkü üstünde içecek resimleri var.
Evet, burada içecek resimleri var gerçekten. Ve kapakları da açılabiliyor.
Ve mor ve mavi. Bir tane buzdolabı.
Bakalım buzdolabının kapakları açılabiliyor mu?
Hem de 3 katlı.
Evet, 3 tane kat var içerisinde. Kapağı açılabiliyor ve hatta burada içecek rafları bile var. Çok şeker.
Sandalye. Sandalye. Sandalye.
Ve döndürücü sandalye. Masa. Bebek sandalyesi.
Ve her paketten olduğu gibi olmazsa olmazlarımız.
Ayıcık. Kahverengi ayıcık.
Şimdi mutfağımızı yapmaya başlayalım. Buzdolabını koyalım. Yanına erzak dolabını koyuyoruz. Tabii ki mutfaklarda veya salonda olmazsa olmazımız masamız ve masanın sandalyeleri.
1, 2, 3 ve 4.
Evet, 4 tane sandalyemiz var. Ayrıca bir tane de bebek sandalyemiz var. Onu da buraya koyuyoruz. Ve bebek ayıcığımız. İşte mutfak setimiz hazır. Kızlar, çayı kim demliyordu? Eşyaları beğendiniz mi?
Evet.
Gerçekten harika bir seçim yapmışsın. Renkleri, şekilleri ve kalitesi çok güzel. Ben çok beğendim. Hemen masaya oturabilir miyiz? Tabii ki, tabii ki, ne demek? Kızlar, tam bir sohbet masası oldu. Çok güzel oldu. Canım, güle güle kullan eşyalarını, harika. Ben de çok beğendim. Ama böyle kuru kuru olmaz. Sana artık bir hediye almamız lazım. O neden arkadaşım? Hani yeni bir ev alınca bizde adettir. Evine giderken eşya alınır ya, o geldi aklıma. O yüzden yani. Teşekkür ederim canım. Senin gönlünün zenginliği yeter. Güle güle, mutlulukla, sağlıkla kullan inşallah. Çok teşekkür ederim. Daha iyisi, daha güzeli sizlerin olsun.